Karabük'ün Safranbolu ilçesine gelen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İMAMOĞLU ile fotoğraf çekilmek isteyen vatandaşlardan bazıları kendilerini yerde bulurken, sürücüler ise tıkanan trafiği korna çalarak protesto etti. Başkan İMAMOĞLU, Safranbolu Belediyesi önünde toplanan kalabalığa hitap ettikten sonra Belediye Başkanı Elif Köse ile makamında bir süre görüştü. Daha sonra esnafları ziyaret eden İMAMOĞLU ile fotoğraf çekilmek isteyen vatandaşlar izdihama neden oldu. Bazı vatandaşlar kendilerini yerde buldu. Bu sırada tıkanan trafik nedeniyle sürücüler korna çalarak durumu protesto etti.
Evet. Kesinlikle sizin sağ olun. Çok mutlu oldum. Ben başkanımızla caddeyi gezmeye gelmiştim. Nasıl gezeceğim caddeyi? Vallahi onurlandım, gururlandım. Teşekkür ederim.
Korkma, korkma. Kanka korkma kanka. Gel buraya gel.
Arkadaşlar bir yavaş olun ya, yavaş olun ya.
Ya bir dakika, Allah rızası için ya, yavaş olun ya.
Helal olsun.
Kamera var.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Erdinç Bey.
Ne güzel bir işletme böyle pırıl pırıl.
Bu da en eski lokum.
Üçüncü kuşaktan dördüncü kuşağa yetiştiriyoruz.
İnşallah. Nasılsınız? Allah bağışlasın.